Ramazan'da tatlı isteği genelde e, çoğunlukla iftar ve sahurda doğru besinler tüketilmemesinden kaynaklıdır. Oruçta uzun süreli bir açlık durumu olduğunda, iftarda doğru besinlerle yapılmadığında ya da sahurda kan şekerini dengede tutacak besinler tüketilmediğinden iftarda tatlı isteği kaçınılmaz oluyor. Genelde bu tatlılar şerbetli ve boş kalori oluyor. Tatlıları proteinle, ceviz, fındık, süt gibi besinlerle birlikte tükettiğimizde tatlıdaki şeker kana daha yavaş karıştığından dolayı kan şekerimiz daha yavaş yükselecek ve bu e, kan şekerini dengelemede daha yardımcı olacak. Haftada iki porsiyondan fazla tatlı tüketiminden kaçınalım. En az iki litre su içelim. Tatlı tüketimini azaltmak için meyve tüketimini arttırabiliriz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Okul arkadaşım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.